Kurabiye. Ne haber? <laughs> Evet. İyisin değil mi? Sen Trabzonspor mu tutuyorsun? Aferin sana. <laughs> Kurabiye, kurabiye. Reis sen mi yetiştirdin bunu?
Evet.
Doğuştan yoksa?
Evet, doğuştan.
Var mı? Hünerleri var mı? Bir göstersen bize.
Yok, hünerleri yok bunun abi. Bunun hüneri poz vermek.
Hocam Ayşe desin. Hocam Ayşe desin.
Çok güzel poz verir.
Fatma da bakayım.
Kurabiye Ayşe de.
O kadar da değil ama ya.
Ha.
<laughs> Lan!
<laughs> Bunlar taklit eder.
La dur la.
Kendisi.
Şuna bizim papağanı şey yap, bizim atkıyı ört.
Nasıl örteyim hocam ben onu?
Sen at, at, papağana bizim atkıyı ört.
Arkasında tutayım ben onu.
Pap, papağana bizim
Hocam abi atsın.
Hayır.
atkıyı ört. Öbür türlü ters ters ters.
Yıldızlar Çınar mı?
Aha.
Yıldıray.
Yıldıray. Yıldıray.
Evet. Koysana la. Kapat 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 üstünü kapat. Kapat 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 la kapat.
Kapattım.
Kapatsana la.
Böyle.
La sarsana.
Hocam rüzgar var.
Sar sar sar. Abu. Şunu bir sar da bizim.
Yok oğlum, rüzgar var, kapanmıyor ki.
Eee.
Ya.
Yıldıray Çınarlı oldu. Kurabiye bizim öğrencimiz oldu kurabiye. Evet.
Kurabiye poğaça oldu.
Kurabiye sevdin mi? Ana.
Tamam, vermiyoruz daha bunu.
<laughs>
Gidebilirsiniz. Bu da Cookie'nin oldu.
Bizim hediyemiz olsun, ayıp edin reis.
Olsun, teşekkür ederiz.
Kurabiyeyi hediye ettik Yıldıray Çınar atkısını. Şunu aç bir göster. Reis herkes bir görsün.
Evet.
Hediyemiz olsun, ayıp edin reis. Lafı mı olur? Evet, kurabiyeye ters.
Ters mi tutuyoruz?
Kurabiyeye bizden, Yıldıray Çınar'a bizden, Yıldıray Çınar'a karşı bir hediye.
Şöyle Uzungöl'e karşı. Tamam Cookie.
Evet. Hadi gençler gidelim.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kurabiye bay bay.
Bu da senin atkın.